Bugün Yeter Anne'nin mutfağında kıymalı yoğurt çorbası pişirelim. Haydi başlayalım hep beraber. Açalım ocağımızın altını. Yarım çay bardağı yağ koyalım. 100 gram kıyma. Kıyma iyice kavrulana kadar şöyle bir güzel kavuralım kıymamızı. Tereyağını koyalım. Kıymanın üstüne 2 kaşık un koyuyorum. Tepeleme 2 kaşık unumuz var. Kıymalarımız kavruldu. Unun da kokusu çıkana kadar kavuracağız. Kıvam bağlamaya gerek yok. Bu kendi burada bağlandı bile. 5 bardak sıcak su veriyoruz. Bir bardak bezelye, nohut bir bardak koyuyoruz üstüne. Burada soğanını kavuruyoruz çorbanın. Tereyağı, bir tane soğan ince kıyılmış normal yemek.
Çorbamız çok güzel pişiyor. Oo, çok güzel, şahane. Yavrularımız okuldan gelecek. Sıcak sıcak içecekler, havalar soğuk. Bu çorba içilir. Soğanımız iyice kavrulacak. Pembeleşesiye kadar kavuracağız soğanımızı. Burada bir tane yumurta, bir su bardağı yoğurdum var. Burada da bunu çırpacağız. Şöyle. Bir kepçe alacağız, koyacağız içine. Kesilmemek için. Koyacağız, ne yapacağız böyle. Tamam, bu da tamam. Çorbamın terbiyesini veriyorum. Nane. Toz biber. Bir kaşık da tatlı toz biber koyuyorum.
Çorba tamam. Sosunu da koyuyoruz. Çorbamız tamam. Ay, çok güzel bir çorba oldu. Tavanın içine de azıcık bir su ekleyeceğiz. Şöyle koymak için bunu da koyalım. Bir şey hiç etmeyeceğiz arkadaşlar. Öyle heçlik yok. Şimdi servis yapacağız. En son tuzunu koyacağız. Bir kaşık da tuz. Çorbamız pişti. Servisimizi yapacağız. Ay ay, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun. Ellerimize sağlık. Güzel bir çorba. Ay, maşallah. Kepçe daha koyabiliriz. Bu çorbadan içilir. Desteklerinizi, aboneliğinizi rica ediyorum. Arkadaşlar, afiyet olsun.